S T K'yı eleştirebilir miyiz? Türk Silahlı Kuvvetleri eleştirilemez nokta. Ama bu demek değil ki uzman çavuşlarımızın, bu kardeşlerimizin hakları, hukukları gözetilmeyecek. Bunlar asker. Biz T S K'yı neden eleştirmiyoruz? Peygamber ocağı gördü-, gördüğümüz için. Biz orayı peygamber ocağı gördüğümüz için eleştirmiyoruz. Eleştiri kabul edilemez. Diğer taraftan e, asker, bu da bizim askerimiz. Eleştirilemez.
O bünyede bulunan emniyet işte yanlış eğer tavır içindeyse eleştirilemez mi?
Eleştirilemez. Bakın şimdi onu izah edeyim. Türk T S K eleştirilemez kardeşim. Türk ordusunu kimse eleştiremez. Buna hiç kimsenin haddi de yoktur. Böyle bir şey hiç kimsenin hakkı da yoktur. Türk ordusu her dönemde, her ölçüde e, milletinin, devletinin yanındadır. Kimse kusura bakmasın. Bizim dönemimizdeki ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bahsediyorum. Şu andaki Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bahsediyorum. Bir dönem bazı casuslar gelmiş, orada piknik yapmış olabilir. Siz sonuna bakın o pikniğin. Nasıl hücrelerde bitiyor, siz buraya bakın. Yoksa T S K eleştirilemez. Ama diğer taraftan e, uzman çavuşlar da T S K'nın bir bünyesinde faaliyet gösteren e, bizlerin göz bebeği, her gün şehit haberlerinin geldiği T S K'nın en alt çatısından bahsediyorum. Bu T S K'mızın şanına, şerefine yakışık bir durum değildir. Uzman çavuşların kadrosuz sayılması yakışık değildir. Ben bu kadar ifade edebilirim. Ötesine geçemem. T S K bizim namusumuz, pe- peygamber ocağımız.